Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Botzilla. Bugün Mount and Blade Osmanlı Senaryo'nun yeni bölümünden herkese merhabalar. Ee, en son hatırlarsanız Fatih Sultan Mehmet için bir Malazgirt, Malazgirt Kalesi'ne gitmiştik. Batası diyecektim. <laughs> Ne alakaysa. O görevi tamamladık. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in yanına geleceğim. Şu an burada değil kendisi. Bekliyorum. Çok güzel, şu, çok güzel kar vermeye başladı. Evet, sanki geldiler. Bakıyoruz. Yok, gelmemişler. Sinan Paşa gelmiş. Fatih Sultan Mehmet Han da gelsin. Yeni görev almaya çalışacağım. Ve biraz, evet, yiyeceklerimiz yokmuş. Pazara gidip erzak alalım. Kurutulmuş etleri alalım. Paramız var. Aynen. Şöyle hmm, bir tane ekmek bırakalım. Aynen. Sosis var. yüz otuz üçe alamam. Tahıl yüz yirmi altı. Tamam, bu kadar yeter, ne yapalım. Hem moralleri de biraz yerine gelir. Nerede Fatih Sultan Mehmet Hanımız? Ha, geldi. Aynen, Fatih Sultan Mehmet Han geldi. Sanırım savaş yapmışlar. Hünkâr, gelebilir miyim hünkârım? Teşekkür ederim hünkârım. Lütfen Ufuk Aşar, Fatih Sultan Mehmet Han, Hamza Bey. Evet. Çok güzel. Şimdi aram yedi. Uzlaşımcı, tamam mı? Şimdi görevi var mıymış? Şimdi biz Diyarbakır'a gittiğimizde, tamam mı? Şimdi Lordum çok özür dilerim. Bunu yapmayacağım. Mektup başkasıyla yollayın size zahmet. Ben şimdi gidip full asker kasacağım. Tamam mı? Çevre köylerde. Osmanlı olmasına dikkat edeceğim. Ee, birazcık paramız mı yok? O yüzden mi alamadık? Evet, tamam. Gelelim. Takılalım. Full asker toplayacağım. Sonra Fatih'in düşman olduğu, Fatih Sultan Mehmet Han'ın, Osmanlı Devleti'nin düşman olduğu devlete gideceğim. Lord'unu alacağım. Lord'unu aldıktan sonra hop, her şey bize dönecek. Şimdi ben izninizle biraz hem para kasayım, biraz zaman geçsin. Ee, şey yapalım. Asker toplayalım. Hadi bakalım. Şimdi biz Rize, e, Trabzon Rum İmparatorluğu'na, tamam mı? Trabzon İmparatorluğu'na düşmanmışız. Biz şey yapacağız şimdi. Buradan gördüğünüz gibi Rize Tekfur Nikola falan diyor. Bunların asker sayıları az. Ben de biraz asker biriktirdim. Ee, bunları çıktıklarında avlayacağız artık. Evet, çıktı. Şimdi en az hangisinin askeri var? Burada. Aynen öyle. Çok güzel. Hı, Rize Tekfur'un çok. Şimdi hemen bir yakalamamız lazım. Ben onu hemen yakalayıp sonunda yakaladım. Geldim. Ne diyor? Bu ismi kafana kazı. Teslim ol ya da geber. Çok güzel. Şimdi saldırabiliriz.
Oh be, sonunda birazcık güçlendik. Bunun kellesini almıyor muyuz ya? Aa, çok güzel. Bir de bunun kellesini almıyor muyuz? Karadeniz ya. Şey, bunun kellesini alıp Fatih Sultan Mehmet Han'ı da götürüp bizi derebey yapıyor. Ve bize bir köy veriyor. Biz onu istiyoruz. Hadi inşallah. Ah geldi. Hadi oğlum. Saldırın. Biz daha güçlüyüz. Biz daha güçlüyüz. Şöyle biraz hızlı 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 hızlı. Zırhları çok güçlü, zırhları. Alıp. Aa, ben öldüm. Nereden aldık başımıza bunu ya? Savaş şurada akıyor. Güzel. Şöyle bir e, yükselelim de. Şöyle göğe doğru yükselelim. E, şöyle yapalım. Biraz şöyle görünsün. Çok görünmeyecek de ne yapalım? <laughs> Hemen bu savaşın akıbeti ne oluyor? Bir gidip öğrenip geliyorum hemen. Hala savaş sürüyor. Ben de araya gireyim istedim. Ee, şimdi biz burada bunu tamamen esir olarak alabilirsek inşallah. Ki şu an alabileceğimiz yönünde görüşlerim var. Daha sonra bize bir köy verdiğinde o köye bir tane malikane inşa ediyoruz, tamam mı? Malikane inşa ettikten sonra orada konaklayabiliyoruz. Yani kale gibi kullanacağız. Hem de askerlerimizin morali yüksek. Aynı zamanda gideriz bir tane de kale kuşatmasına katılırız bizimkilerle birlikte, orduyla birlikte. Kaleyi eğer alabilirsek onu da Fatih'ten talep etme gibi siyahlarımız olabiliyor, isteklerimiz olabiliyor. Ee, şöyle bir şey daha. Kalemiz olması iyi bir şey mi? Bence hayır. Şehrimiz olursa daha iyi. O yüzden kale değil de şehir almaya gayret gösterelim bence. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Savaş bitti. Ve yendik. Kaçmayı başardık. Tüh. Hemen şunlardan çekelim kendimize birazcık zırh falan. Şöyle kırk dört şunu alalım şimdilik. Bunlar hep geçici. Bunları almayacağım. Palamızı alalım.
Bizim okumuz daha iyiymiş. Tamam. E kaçtı da. Şimdi biz Fatih Sultan Mehmet'e ne diyeceğiz? Yendiğimi söyleyeyim. Gideyim. Bakayım ne tepki verecek. Hemen Konstantiniye'ye dönelim. Ah. Güzel. Gidelim bakalım Fatih Sultan Mehmet Han'ımızın yanına. Abi yapma. Fatih bir şeyler yap. Fatih Sultan Mehmet Han bir şeyler yaptı ama anlayamadım bakayım. Ah, buradalar mı? Yok. Bak. Şöyle şu izleri takip edeyim. Bunlar çok güçlü ya. Biz Konstant. Aslında yolda tutarlarsa şöyle izlerini takip ediyorum. Buradan geçti. Ve sen saldırmadın mı? Ee, burada izleri kaybettik. Evet. Fatih Fatih Sultan Mehmet Han'ımızın yanına gidelim. Bakalım bizi kabul edecek mi artık? Hı hı. Aynen burada Fatih Sultan Mehmet Han. Konağa gidelim. Konağa gidemiyoruz. Turnuvaya katılıp aslında kendi üstümüze bahis oynayabiliriz. Fatih Sultan Mehmet Han'a biz kesin yani yeneriz. Hadi bakalım savaşalım. Fatih Sultan Mehmet Han da güzel oldu da. Beyaz Paşa'ya inşallah Osmanlı Padişahı olur. Zırhlar nerede? Ha, Beyaz Paşa'ymış. Hmm. Buradan çıkabilir miyim ben?
Yenebiliriz Jüpiter. Bak. Kadınmış o. Kılıç kardeşiymiş ya. Kazandık. Kendimizle yine bahis oynayalım. Savaşalım. Ha, Yeniçeri değil. Yine kılıç kardeşi galiba. Heh. Biz bize miyiz Jüpiter? Ya yendik. Şimdi. Allah. Bu sefer kaybettik Jüpiter. Kılıç kardeşleri kazandı. <clears throat> Olsun, ne yapalım. Hmm. Tamam, şimdi konulara gidelim de. Fatih Sultan Mehmet Hanım'la görüşmek bilir miyim lütfen? Aa, hala ziyafet var. Ha, daha yeni mi toplanıyorlar? Hadi ya. <clears throat> Ne yapacağız biz? Bak herkes buraya toplandı. Bütün Osmanlı şu an burada. Ben de gelebilir miyim? Lütfen yanınıza. <laughs> Şu an kaç asker var? Acaba bakalım. <clears throat> Şu an içeride var ya iki bin küsür asker var. Ve daha da artıyor. Ha, çıktılar. Ve Fatih Sultan Mehmet Hanım. Ne olur dur. Fatih Sultan Mehmet Hanım durur musunuz? Evet. Yakaladım. Yakaladım. Çok güzel. Lordum. Ben gittim ve Rize'nin derebeyini kestim. Ama sen bana hala güvenmiyor musun? Ben bir tane şey kovalayayım hemen. Küçük çaplı bir şey kont olur. İşte bizim Osmanlı'nın düşmanı Fatih Sultan Mehmet Hanım'ızın istediği esiri alıp geleyim bakalım. Arkadaşlar kimseyi esir alamadım. <laughs> Şaşırmadığınızı varsayıyorum. Ama şurada Üsküp Kalesi var. Bir kere savaştığımız için onlarla Üsküp Kalesi'nde de az kişi var. Bu kaleyi şey yapabiliriz ya. Almaya çalışabiliriz. İçeride yüz küsür kişi var. Biz de güçlüyüz yani. Çok kötü değiliz.
Saldırıyı bizzat yönetelim. Saldıralım bakalım. İlk kale kuşatmamız. Hadi bakayım. Benim kalkanım yok. Oo. Şöyle şuradan girersem ben bizim için daha mantıklı olur. Şöyle vurmaya çalışayım. Vurdu. Onlar indirirse birazdan biraz yine. Ben nasıl öldüm? Abi nasıl ya? Uf. Neyse bekleyeceğiz artık. Bakalım inşallah güzel olur. Biraz kalenin içine doğru girsinler. Şöyle şurayı kessinler. Yeniçerilerimiz falan var orada. Biraz şöyle bir aşağı bakayım. Şöyle çevireyim kamerayı. Hı. Buraya girsinler. Birazcık içeri doğru ilerlesinler. Tekrar geliyoruz. Hadi. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Askerlerimiz geldi, içeriye girdiler. Burada bir savaş dönüyor. Çok güzel. Sıkıştı bizimkiler biraz ama kurtulmalar lazım tabii ki oradan. Oradan kurtulursak çok güzel olur. Hemen. Tekrardan tekrar değil mi? Şöyle iki kişi kaldılar. Bizim de çok askerimiz kalmadı zaten. Gördüğünüz gibi onların da canları çok az. Şöyle onu da öldürdü. Çok güzel. Bakalım. Güzel güzel. Aha, esirimiz de var artık. Bunları da alalım. Hı. Şimdi. Şimdi ne yapıyoruz? Burası bizim ya. Tamam. Benim ismim sancağı zaten. Şöyle yapayım da yalandan beş tane kazandım. Güzel atladım. Şimdi herhangi bir krallık olabilir ama belki biz şey yaparız diye. Yani Türkiye yapabiliriz. Aynen, Türkiye yapabiliriz. Şimdi ellemeyeceğim. Şimdi şunu yapacağız. Biz burayı aldık ama ben Fatih'in yanına gideceğim arkadaşlar. Diyeceğim ki ben senin şeyin olmak istiyorum, derebeyin üç kulübü alıyorsa alsın. Bana bir tane köy versin yeter. Ben oradan devam etmek istiyorum. Burada yüz tane asker vardı diye alabildik zaten. Hemen Fatih'i yakaladık. Fatih'i tutabilirsem tuttu. Heh, şimdi derebeyimiz olmak istiyorum. Bak gördüğünüz gibi. Artık Fatih derebeyi olacak. Hazırım lordum, yemin edeceğim. Evet, bağlı kalacağım. Nefesim sadık kalacağım. Sayın Fatih Sultan Mehmet Hanım benim. Evet. Her türlü sizi destekleyeceğim. Söz. Namusum ve şerefimize.
Çok güzel oldu. Artık hiç toprağım yok. Aynen öyle. Şöyle bakalım. Aa, Üsküp'te Köstendil bizde kalmış. Abi bu çok iyi oldu. Tamam. Üsküp sancağı bizim olsun. Tamam. Ben şu Üsküp'ü kurtarıp geliyorum hemen. Şimdi Üsküp'e geldim. Savunma saldırısı yapacağız ama kale savunması yapmak istiyorum ki gitti şu an. Ve bayrak seçimi. Çok fena. Ne yapalım ne yapalım. Ters hilal yapmayı düşünüyorum ben. Bakalım. Ters hilal güzel olabilir çünkü. Bunlardan istemiyorum. Şu da güzelmiş. Şu ters hilal de koyu çok güzel. Bu olsun ya. Ve biraz daha ilerleyelim bakalım. Evet, ince birazcık ters hilal istiyorum. Şu fena değil ya, bu olsun. Aynen bu olsun. Oh be, dalgalanma. Çok güzel. Şu an saldırı halinde değil. Şimdi ben bu askerlerimi buraya bırakacağım. Tüfenkçileri özellikle. Evet. Bunları geliştirip yapayım. Çok güzel. Şimdi zaten içeri gireceğim. Bakanımızın olması lazım. Kimsemiz yok mu bizim burada? Muhasebecimiz falan. Şu anlık yok. Evet, tümen başı alabiliyor muyum? Aa, bu çok iyiymiş. Güzel. Peki köy benim mi? Yağmalanmış köyümüz. Hadi ya. Abi al git ya. Ben şu köy yağmalanması geçene kadar birazcık bekleyelim burada. Şeyin gücünü sesini fazla kısacağım. Heh. Şöyle ki gittim orada bekledim bekledim bir türlü yağmalanması geçmiyor. Ben dedim ki gelin bari şuradaki bakanı falan komiserimize bak. Çıplak. Lan bizim komiserimiz çıplak olursa biz ne yaparız? Şimdi asker alma işlerine baktıracağım. Üsküp sancağı. Ee, uzak dövüş yaptırmak istiyorum. Aynen. Çünkü burada askerlerimiz olacak. Yeni acemi askerler istiyorum. Muhasebeci satın aldı. Abi. Ama muhasebecimiz nerede abi? İçerideki odada mı var? Hepinizin odası mı var? Yok, buraya yapabiliriz.
Alma kardeşim. Sen alma. Yok. Alma kardeşim. Bunu sat. Buradaki askerleri yetiştirsin. Ben o zaman buradan biraz kullanma şeyler gideyim asker alayım. Biraz pahalı ama şöyle biraz alayım. beş on bin. Güzel. Bunları kaleye bırakayım. Ben geliştirdiklerimi garip yapımın yanında dursunlar. Ben başka geliştirdiklerim var çünkü. Heh. Güzel. Güzel. Bunlar burada eğitilsin. Güzel. Bu kaleye bu kadar yeter zaten. Aynen iki yüz tane asker yeter. Bende ne kadar var? on yedi tane. Bendeki az. Yok. Güzel. Köstendi'ne tekrar gideyim. İyileşmiş olması lazım. Güzel. Oo. Güzel. Köyü idare et. Malikane. Kulak okul, okul, oyuncu, değirmen. Hmm. Tamam. yüzde beş arttırıyor. Bunu geç. Bunu da geç. Hı hı. Yok. Onu geri dönemeyeceğim. Tamam. Biz değirmen inşa edelim. Refah seviyesini yüzde beş arttırsın. Güzel. Köy merkezindeki yaşlısıyla görüşelim. Köyümüzün yaşlısı. Biraz fakir bir köy. Tamam, başka zaman, başka şey değilsin. Heh. Güzel. Bunları alabiliriz. Bunlar, şunları alayım. Doldurulacakları alayım ben. Paraları olsun. Şunları da alayım. Bunlar kalsın sizde. Tamam. Silsileyi almayacağım. Güzel. Şimdi refah seviyesini yükselteceğiz. Şimdi Üsküp'e gidelim. İyi, Üsküp'ün yanında bile mesela kimse yok. Güvendeyiz biraz yani. Konağa gidelim tekrar. Abi. Bizim bakanımız nerede acaba? Bizim, bak bizim bakan yok mu? Yukarıda sadece komiser var. Aynen. Acaba köyde mi kaldı o? Köstendil'de. Köy merkezine girelim bakalım. Yok, burada da kimse yok.
Allah Allah. Yo. Ayrıl. Neyse ne yapalım. İyi, Edirne şeyi de yakılırız ha. Çok iyi yer. Çok iyi, çok iyi. Şimdi biz buradan Edirne'ye gidelim. Belki bize şey verirler. Yani o süre zarfında belki muhasebeci atarız. yirmi sekiz asker az da problem değil. Ben şimdi oradan asker toplarım. Şuradan nerede o? Hah, Lonca Başkanı ile görüşelim. Bir yer almaya çalışacağım. Abi ne demek, ben onun derebeyiyim ya. Fatih Sultan Mehmet Han'ın derebeyiyim ben. Neyse, neyse. Hiç kınamıyorum. Şimdi birazcık ben zaman geçmesini bekleyeceğim. <clears throat> Bakalım muhasebeci atattıracak mı bize? Hadi bakalım. Arkadaşlar bekliyorum bekliyorum bir türlü olmadı. Yani muhasebecimiz nasıl olacak anlamadım ki ben. Hayır, paramız da suyunu çekti şu an. Hani muhasebeci olsaydı ne yapacağımıza en azından karar verirdi. Yani şu an bana rapor verin. Ordum hakkında rapor verin. Ben teşekkür ederim. Devre oluşturmaya gerek yok şu an. Paramız yok. Bekleyeceğiz mecbur. Paramız yok zaten. İnşaatta bitmesi yirmi beş gün vardı. Kaldık ortada. Allah ayrıl dedi. Hı. <clears throat> İnşaatlar bitene kadar en azından birazcık bekleyelim bakalım. Bu arada kanala abone olup videoları beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Üsküp Sancağı bizim Köstendiller. Bu çok iyi oldu. Ee, sadece şu an birazcık para problemimiz var. O da Ocak. Ah, ne oldu? Muhasebeci. Sonunda ya. <clears throat> Bakın gördünüz değil mi? Anca geldi yani. Bir muhasebeciye gideceğim. Şey yapacağız. Muhasebeciyle görüş. Ah bak gördün mü? Askere <laughs> bak yani. Ne diyeyim ki? Komiser üzerine bir şey giyin yani. iki yüz seksen dört lira paramız, borcumuz varmış şu an. Üsküp. Hmm. Hmm. Ben birliğin bir kısmını dağıtayım. altı yüz altmış akçe gelecekmiş çünkü. Tamam. Aynen. Tamam. Ya da o onu karşılarsa yeterli olur. Bir bakalım bu hafta bir bakalım bakalım nasıl oluyor. Güzel. dokuz güne o bitiyormuş. Ee, Köstendil'deki de on dokuz güne bitiyor. Bitsin. Tamam. Tamam. Güzel. Güzel.
Tamam. Tamam olsun. Çok güzel oldu bu. Biraz bekleyin. Bu haftalık kazancımızı da sizinle birlikte bir göreyim. Ondan sonra videonun artık yavaştan sonuna geçebiliriz. Ne diyor? Ateşkes sona erdi Macarlarla. Oo. Şu an kimseye saldıracak durumda değilim ama. Hatta şöyle bir şey aklıma geldi. Ben birliklerin hepsini buraya yerleştireyim, tamam mı? Bak param yok. Ben birliklerin hepsini buraya yerleştireyim. Yarım maaş veriyoruz ya. En azından üzerimdeyken tam maaş vermeyiz. <laughs> Güzel. Bu arada bir de biz karakterimize bakalım nasıl gidiyor karakterimiz. Şöyle birer tane arttıralım. yirmi sekiz yaşında olmuşuz. Demir vücudumuzu arttıralım. Güçlü germeye gerek yok. Atletizmi arttıralım. Güzel. Puanımız bitti. Tekerli silahları arttırayım. Çok güzel. Şöyle burada biraz bekleyelim bakalım. Çok güzel oldu Konstantiniye'ye yakın olmamız da. Evet, herkes ateşkesi sonlandırıyoruz. Aa, Ramazan Beyliği'ni eledik. Heh, şimdi. Güzel, güzel, güzel. Poldonya güzel götürüyor. Kıbrıs'ta güzel götürüyor. Urfa haciz altında. Erzurum, bunlarla savaştayız ya. Güzel, bak hiç oldu. Tamam, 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 tamam. Problem yok. Benim için problem yok. Bu hiç olan ne? Benim maaşım, tamam. Şunlar da geldiğinde, çünkü bire bire değme çok önemli değiller. Güzel. Üsküp bize altı yüz altmış. Üsküp'teki asker bin dokuz yüz. Tamam. Tamam, yeterli benim için. Şimdi buradan askerlerimizi alabiliriz. Buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Görüşürüz. Bay bay.